Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzda PUBG Mobile sandık açılımı yapacağız. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de kutu açılımı yapacağız. Şimdi sandık açılımı filan. Sonrasındaki videoda da hesap tanıtımı yapacağız. Video fazla gelemiyor. Geliyor da izlenmiyor yani. Neyse, konuşmak istemiyorum. Şurada 14 tane varmış, hemen açalım. 28 2 tane var. Bir tane var. Böyle açalım, hadi bakalım. Boş. Güzel bir buz diyarı çıksa buz diyarını 2 seviye yaparım ya. İnşallah buz diyarı çıkar. Sıkıntı. O ya, bu ne ya? Bu ne isteyeyim ki? Son galiba. Yok, bu son olabilir. Tamam. Burada da gelmedi. Premium'u da açalım. Burada da gelmedi. Buradan da tutkulu aşk paketi açalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 2-3 tane de bundan açayım. 3 tane de bu dinozor şeyinden açayım. Bunlar geldi de süreli mi süresiz mi bilmiyorum. İkisi de süreli çıktı arkadaşlar. Neyse, şu anlık videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki video dediğim gibi hesap tanıtım olacak. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.